Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni videomuzda yine sizlerle birlikteyiz. Bizi bilen arkadaşlarımız var, bilmeyen arkadaşlarımız için otopazarı videoları çekiyoruz. Showroom'da gidip sıfır arabaların incelemelerini, videolarını çekiyoruz arkadaşlar. İkinci el piyasası hakkında yorumlar yapıyoruz. Danışmanlık hizmetimiz var. Bunlarla ilgili e, genel bir YouTube kanalımız var arkadaşlar. Şimdi yeni konumuza dilerseniz geçmek istiyorum. E, daha önceki videomuzda sıfır arabaların genel durumları ile alakalı bir videomuz olmuştu. Şu an arkadaşlar videomuzda son durum sıfır otomobil fiyatları ve yüz bin liranın altında sadece bir otomobil var ve diğer galerilerdeki şu an sıfır araba fiyatlarını isterseniz hepsinin fiyatlarına tek tek bakalım. Bir istişare edelim arkadaşlar. Hadi buyurun videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi arabaların genellikle standart fiyatları, yani başlangıç markaların başlangıç fiyatlarını almaya çalıştık. Fiyatları var olanlar, çıkanlar, tabii ki çok afaki markaları almadık. Genellikle piyasada e, görmeye alışık olduğumuz modelleri değerleyip buraya koyduk arkadaşlar. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Volkswagen Polo var. bir sıfır benzinli ve manuel vites arkadaşlar. Polo'nun fiyatı şu an iki bin yirmi Mayıs ayı itibariyle bayiden almaya kalksanız yüz otuz yedi bin dokuz yüz liralık fiyatı var arkadaşlar. yüz otuz yedi bin dokuz yüz Volkswagen Polo fotoğrafını da koyuyorum. iki numara arkadaşlar Citroen C Elise. Zaten çok da görürsünüz. E, uygundur. B segmenti Clio Symbol ile beraber e, çok kullanılan, çok tercih edilen bir arabadır. C Elise arkadaşlar bir beş dizel, onun da fiyatı yüz otuz dört bin lira. yüz otuz dört bin lira arkadaşlar C Elise. Bunun da bir tabi amcaoğlu da var arkadaşlar, Peugeot. Onun da fiyatını size söyleyeceğim birazdan. Ee, Subaru'yu koymak istedim arkadaşlar. Subaru'lar gerçekten çok güzel arabalardır. Ee, Boxer motorlu arabalar ama nedense Türkiye'de e, yeterli ilgi alakayı bulamamış arabalardı. Subaru'nun X V bir altı benzin otomatikli modeli arkadaşlar. iki yüz elli dokuz bin lira en uygun Subaru. iki yüz elli dokuz bin lira arkadaşlar. Onun da fotoğrafını koyuyorum. Yine bir diğer Toyota markasında arkadaşlar tabii ki Auris var, Corolla var, Yaris var. Tabii ki en uygunu Yaris olduğu için Yaris'in fiyatını koyduk arkadaşlar. iki bin yirmi Mayıs ayı itibariyle en uygun Toyota almaya kalksanız yüz on dört bin üç yüz elli lirayla Toyota Yaris geliyor sevgili dostlar. Ve gelelim yüz bin liranın altına satılan tek otomobil olan, belki biliyorsunuzdur, Fiat Panda bir iki benzinli arkadaşlar, manuel.
doksan dokuz bin dokuz yüz lira. yüz bin değil ha, doksan dokuz bin dokuz yüz. Yani Fiat Egea bir dörtler doksan altı doksan yedi bine kadar satıldı. Artık onlar da yüz bin bandının üstüne çıktı arkadaşlar. Yani şu an sıfır araba almak istesek alacağımız en uygun sıfır araba Fiat Panda bir iki. Arkadaşlar doksan dokuz bin dokuz yüz, o da yüz bin değil yani yüz lirayla kaçırıyor yüz bini. yüz bin liranın altına artık bir araba var, o da sadece yüz T L eksik sevgili dostlar. Gelin diğerlerine bakalım. Mercedes A yüz seksen dizel, pardon özür diliyorum, bir dört benzinli arkadaşlar. iki yüz seksen dört bin liralık satış fiyatı ile birlikte Mercedes A yüz seksen. Evet, yeni bir rakibi arkadaşlar B M W bir on sekiz normal otomatik arkadaşlar bu. iki yüz seksen dokuz bin lira satış fiyatıyla birlikte karşımıza çıkıyor B M W bir on sekiz. Evet, Audi A üç özellikle sedanı, hatchback'i ve diğerleri var. Cabrios'unu da koyduk. Zaten çok büyük bir fiyat farkı yok arkadaşlar. üç yüz otuz bir bin sekiz yüz altmış dört lira fiyatları görüyorsunuz. Ve demiştim biraz önce Citroen C Elise'in amcaoğlu Peugeot üç yüz bir arkadaşlar. Biliyorsunuz hemen hemen aynı platformu kullanıyorlar. Arabanın fiyatı da yüz kırk iki bin dokuz yüz. Citroen yüz otuz dört bin, o yüz kırk iki bin. Yani arada arkadaşlar altı bin, yedi bin liralık bir fiyat farkı var. Herhalde diyor ki Peugeot ben senden daha kaliteliyim amcaoğlu. Evet, görmeye alışık olduğumuz en uygun otomobillerden biri olan arkadaşlar Renault Symbol bile bir dokuz, pardon özür diliyorum sıfır dokuz benzinli manuel satış fiyatı yüz beş bin dört yüz. Arkadaşlar Symbol yüz dört bin beş yüz ve sıfır dokuz motor benzinli manuel. En uygun diye tabir ettiğimiz Renault'un arabasının fiyatı bu. Opel Corsa bir iki manuel arkadaşlar. Yeni kasa Opel Corsa yüz otuz bin dokuz yüz liradan başlayan fiyatıyla, biliyorsunuz yeni Opel Corsa yeni motor seçimle dünyanın en az yakan otomobili Euro e, ödül de aldı arkadaşlar. Bu arada iki bin yirminin en iyi otomobili seçilmişti. Onun da fotoğrafını koyuyorum. Evet arkadaşlar, Hyundai i on bir sıfır benzinli otomatik karşımıza çıkıyor. Bunun da fiyatı yüz on altı bin beş yüz elli bir T L. Onun da fotoğrafını koyuyorum sevgili dostlar. Ve karşımızda Honda Civic. Biliyorsunuz Honda'nın Jazz modeli şu an için yok. Civic Sedan var, H R V var, C R V ile birlikte arkadaşlar. Ve bu bazda bakacak olursak şu an Honda Civic bir altı Dream manuel başlangıç paketi dediğimiz modelin fiyatı yüz elli yedi bin dört yüz. Bu arabalar iki bin on altının Ağustos Eylül ayında geldiğindeki showroom'a gitmiştim. O zaman satış fiyatı arkadaşlar yetmiş beş bin liraydı. Yani araba dört yılda üzerine tam yüzde yüz zam gelmiş. Bunu gelin siz hesap edin, siz mukayese edin arkadaşlar.
Ve diğer bir markamıza geçelim. Nissan Micra. B segmentinde yine en çok satan otomobillerden biri yeni Nissan Micra bir sıfır benzinli ve manuelin fiyatı arkadaşlar yüz otuz beş bin yedi yüz otuz T L. Yani şu an şunu unutmayın. B sınıfı Clio, Micra, Suzuki, Opel Corsa, Volkswagen Polo tabii ki biraz daha hani kaç para demiştik arkadaşlar? yüz otuz yedi bin. Hepsi yüz otuz yüz kırk bin bandında arkadaşlar B segment arabalar. Bunu unutmayın. Evet. Nissan Micra yüz otuz beş bin yedi yüz otuz. Evet, bir Alfa Romeo çok piyasası olmasa da kaslı ve güzel bir arabadır arkadaşlar. Dizel otomatiğinin fiyatı iki yüz yirmi dokuz bin dokuz yüz. Bu arabada yüz altmış yüz yetmiş bin bandındayken yüz elli hatta bu da iki yüz otuz bin liralara kadar dayanmış. Yine en uygun arabalardan biri Dacia Logan M C V sevgili dostlar. Manueli, onun da fiyatı yüz on iki bin dokuz yüz lira. Fotoğrafını da koyuyorum. Kia Picanto bir sıfır benzinli otomatik arkadaşlar. Picanto yine i yirmi ile aynı segmentte bir araba. Düşünün en düşük modeli yüz on yedi bin dokuz yüz lira otomatik. Aynı i onun olduğu gibi bu da otomatik arkadaşlar. Mukayese açısından söylüyorum yüz on yedi bin dokuz yüz. Ve diğer bir marka Mazda üç hatchback benzinli manuel arkadaşlar. Mazda her zaman Japon çeliği, Japon sağlamlığı ile beraber eskiden çok, e, prestij kaybetse de şu an gerçekten en sağlam, en sorunsuz arabalar arasında yer almakta arkadaşlar. Mazda üç hatchback benzinli modeli, sedanları biraz daha uygun oluyor. yüz elli dört bin yüz yetmiş T L'lik şu an iki bin yirmi modelin satış fiyatı var. Fotoğrafını da koyuyorum. Ve diğer bir Japon Mitsubishi Space Star, hatta geçen gün tanıtımlarında yapmıştık showroom'da arkadaşlar. Elimde kalan modelden yüz beş bin miydi yüz on bin mine fiyatı vardı. Şu an aynı arabanın arkadaşlar sıfırı yüz otuz üç bin yedi yüz elli, yirmi bin liralık fiyat farkı var sevgili dostlar. yirmi bin lira. Artık bütün B segmenti yüz otuz ile yüz kırk arasına sabitlemiş. C'yi siz düşünün artık. Bakın B'ler böyle yani. Seat Ibiza arkadaşlar yüz kırk iki. Seat diyor ben diyor sizden daha pahalıya satarım diyor. bir iki benzinli arkadaşlar. Özür diliyorum bir sıfır yüz kırk iki bin lira Seat'ın da satış fiyatı Ibiza'nın, onu alacağım ama Polo alırım. Herkesin düz mantığı. Suzuki Swift benim de aynı arabadan var arkadaşlar. Ben de bir önceki kasadan iki bin yirmi model Suzuki Swift bir iki benzinli otomatik yüz otuz yedi bin dokuz yüz T L'lik satış fiyatı var. yüz otuz iki bin dokuz yüz. Bu arabalar piyasa ilk geldiği zaman doksan beş bin yüz bin civarında gelmişti. Şu an yüz otuz iki bin dokuz yüz, yüz otuz yedi bin dokuz yüz lira. Kesinlikle Suzuki'yi tavsiye ederim arkadaşlar. Hiç aklınızda bulunsun. Özellikleri ve en full olarak aklınızın bir köşesinde bulunmasını ısrarla tavsiye ediyorum. Ve Açıkçası yirmi tane arabayı böylece tanıtmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi piyasadaki e, sıfır araba fiyatları gün geçtikçe üzerine artmaya devam ediyor. Tabii ki bu süreçte Ö T V indirimi gelir mi gelmez mi onu zaman gösterecektir. Talebe göre değişecektir. Ama bu fiyatların böyle yükselmesi demek ikinci elde mutlaka etkileyeceğini düşünüyorum. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik arkadaşlar. Kısa vadede koronavirüsün ilk görülmeye başladığı andan itibaren arkadaşlar, özellikle Mart ayında görülmüştü. Nisan ayında kırılmalar başlamıştı arkadaşlar. Nisan ayının bitiminden Mayıs ayına doğru artık ne zamanki salgındaki düşüşler kendini göstermeye başladı. Yavaş yavaş baharla birlikte piyasalarda da bir kıpırdanmalar var. Herkes bir yorum yapıyor. Herkes oradan bir şekilde konuşuyor. Bakın yine söylüyorum. Biz gördüğümüzü, okuduğumuzu, araştırdığımızı burada paylaşıyoruz arkadaşlar. Bol keseden atmıyoruz. Bunu anlayın. Eleştirmek çok kolaydır. Eleştirmek çok basit. Klavyeyi elinize alıp bir saniyede yazmak gibi düşünün. Biz bunları araştırırken, biz bunları bakarken araştırıp ve inceleyerek bunu yapıyoruz arkadaşlar. Bunu hiçbir zaman, hiçbir şekilde unutmayın. Birisine bir laf, bir iftira atacaksanız da bunları lütfen göz önünde bulundurun. Yapıcı eleştirilere her zaman kapımız açık arkadaşlar. Saygı çerçevesinde. Her zaman negatif olmayalım. İkinci üzerine çok konuştuğumuz için yine O D D'nin Otomobil Distribütörleri Derneği Türkiye'deki ikinci el online pazarda arkadaşlar. Onu da size paylaşmak istiyorum. Yine Nisan ayında da en çok ikinci el satılan araba birinci Volkswagen, ikinci Renault, üçüncü Fiat. İkinci el arkadaşlar. Bunu da buradan yapmışken sizinle paylaşmak istedim. Yani yine Volkswagen birinci sırada, Renault iki, Fiat üçüncü sırada yer alıyor sevgili dostlar. Danışmanlık hizmetimizden zaten bahsetmiştik. Bunu Şubat ayından beri veriyoruz. Ee, saçma sapan konuşma yapan arkadaşlar oluyor arkadaşlar. Biz her şekilde platformda paylaşımlarımızı yapıyoruz. Müşterilerimiz de çok şükür memnun. Bu konuda da bir sıkıntımız yok. Hiçbir şikayetimiz yok. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Bize eleştiri yapan galericiler oluyor, alsatçılar oluyor. Çünkü biz onları eleştirdiğimiz için onlar da bizi eleştiriyor arkadaşlar. Herkes elini vicdanına koysun, ona göre hareket etsin. Sadece diyeceğim tek nokta bu. Bunu söylüyorum. Bunu da bilin arkadaşlar. Yine söylüyorum, bizim kanalımızda dürüstlük esastır. Kimse kimsenin burada hakkını yemez. Kimse kimsenin burada yapacağını edeceğine karışmaz sevgili dostlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize ayrı ayrı çok selamlar. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar, hayırlı günler diliyorum. Görüşmek üzere.